Vardı.
Met yapıyorum rahat gel beraber yapalım istiyorsan. Vereyim malzeme.
Allah Allah.
Hey, güzel para var galiba.
Sen malzemenin hepsini ver bana.
Hepsini mi?
Evet.
Yalnız sana kötü haberim var dostum.
Hı.
Uf, neyin var?
Neyim yok?
Elim boş.
Allah Allah.
He. Bakayım mı ya emaneti? Emaneti merak ettim. Gel gel.
Şey...
Dostum benim.
Olmaz.
Lan yok vallahi bir şey yapmayacağız lan. Vallahi.
Vallahi bir şey yapmıyorum bak. Yemin ederim bir şey yapmıyorum.
Olmaz.
Lan bir şey yapmayacağız. Çıkart lan.
Aga. Aga. Reis lütfen bak yanına benim işaretle yemin ederim gideceğiz.
Dostum rahatsız ediyorsun. Sen söyleyeyim. Bekle.
Aga. Vallahi
Başka ne diyeyim amına.
Peki siz buraya nasıl geldiniz buraya yeniden?
Ya bize buraya söylediler.
Aga buraya gönderdiler.
Ben bu tarafa doğru gidiyordum. Sonra seni gördüm işte.
Dostum, dostum senin buraya gelmemen lazım. Şu an ben senden şikayetçi olsam polise sen şu an uyuyacaksın direkt.
Oğlum bize bak dinliyor musun sen beni? Dostum sen beni dinliyor musun?
Heh.
Biz o millete söylüyoruz ot nerede ot nerede?